Merhaba arkadaşlar, Tepki kanalına hoş geldiniz. Trabzonspor, Alanyaspor karşılaşması reaksiyon vereceğiz. İki tane Anadolu takımı. Trabzonspor'a bu sezon ilk kez reaksiyon veriyorum. Neden buna karar verdim? Beşiktaş'ın puanı 17, Trabzonspor 24 puanla şampiyonluk yarışında. Artık onlara da haksızlık etmeye başladığımı düşünmeye başladım. O yüzden Trabzonspor maçlarına da geçici olabilir. Bilmiyorum yani yarıştan koptukları anda vazgeçebilirim. Trabzonspor sürekli yarışta olması lazım ki videolarına devam edeyim. Umarım yarışta olurlar. Galatasaray geçen hafta yenilmeyince bence hak ettiler artık reaksiyonlarını. Başladık bakalım. Trabzonspor Alanyaspor. Arkadaşlar maçı 2-1 Trabzonspor'un kazanması bekliyorum. Maç sonucu 1 dedim. 6 üst tahminim üst. Karşılıklı gol var dedim. İki takım da gol atar. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Bu maçta sakar oyuncular var. Trabzonspor yedeklerle çıkmış stoperde. Penaltıya sebebiyet verebilirler. Öyle bir içimden geldi tahmin olarak. Ve son olarak gol atması beklediğim isimler. Trabzonspor'da Olayı çok iyi oynadı Galatasaray'a karşı. Bugün ödüllendirmek istedim diyelim. Alanyaspor'da da Yanis Hacı oynuyor. O da bu arada eski Trabzonsporlular Fatih Tekke ve Pereira, iki tane teknik direktör karşı karşıya. Pereira eski evine dönmüş. Orada bir pas, penaltı beklentisi bu. Alanyaspor penaltı bekliyor. Pozisyon penaltı olabilirmiş. Bakalım. Yukarıdan bir müdahale. Çekme var. VAR'ın girmemesi doğru arkadaşlar. VAR sistemi bu pozisyona girmez. Onu açıyor. Seken topu alabilecek mi? Alamadı. Arka tarafta Olay be. Olay benim vuruş yandan dışarı çıktı. Zubkov'la geliyor Trabzonspor. Sekti. Alanyaspor kazandı topu. Alanyaspor. Tribünler çok dolu. Gürültü var. Onana çıktı. Topu kontrol etti. Onana çok hızlı oynadı. Oyunu kurdu. Mustafa Eskihellaç. Pozisyon çok geriden alındı. Gol gelebilir. 15. dakika. Mustafa Eskihellaç. Önünde kim var? Onu aç. Onu aç. Duvar mı olacak? Kendisi döndü. Onu aç. Vuracak mı? Kaleciden seken topa gol. Temiz bir gol. Onu aç. Ile 1-0 öne geçiyor Trabzonspor. Zirvede, ligin zirvesinde fırtına esiyor bu sezon. Trabzonspor pozisyon başlangıcında offside var mı bakalım. Mustafa Eskihellaç pasını vermeye çalışacak. Onu aç, burada offside değil. Kaleciden gelen top araya çok iyi girdi. Temiz bir gol attı. Kaleci bir faul beklentisi olabilir pozisyonda ama yok ya. Ertuğrul Taşkıran kendisi hata yapmış. Trabzonspor 1-0 öne geçti. Stoperler uyumuş. Orada bir de el beklentisi var. O da doğru değil gibi. Evet. Maestro ile oyun kuruyor. Alanyaspor orta sahada top kaptı. Makuta topun peşinde. Orta sahada topu alan oyuncu. Olay be uzaktan vur. Olay be pas ver. Olay be pas ver. Ön tarafta pas bekleyen bir oyuncu varken çok uzaktan denedi. Bugün çok deniyor Olay be. Sağ kanata gelen top. Orta geldi. Arka tarafta kim var? Arka tarafta genç bir oyuncu Enes.
Vurdu, top üstten dışarı çıktı. Zubkov ikinci yarı başladı. Trabzonspor 47. dakikada Zubkov'a geldi. Zubkov'un ortası içeride, top beklemesi Augusto. Folcarelli kafa vuruşu üstten dışarı çıktı. Şimdi Alanyaspor geliyor. Yanis Hacı'yı içeride gördü. Hujomak. Enes, genç Enes yine vurdu. Onun yapacak hiçbir şey yok. Kaleyi bulsa. Kaleyi bulmadı işte. Trabzonspor oyun kuruyor. Kaptırdılar. Makuta. Kim o? Maestro. Dönen topu Maestro vurdu. Alanyaspor iyi paslarla geldi. Top üstten dışarı. Onana oyun kuruyor. Topu kaptırdı Trabzonspor. Defanstan gelen pas. Hacı pasını verdi. Uçamak da kaçırdı. Onana kurtardı. Trabzonspor direniyor. Yani sadece köşe vuruşunu kullandı. Hacı çevirdi top. Makuto. Savunma oyuncusunun ayağına çarptı top. Şanslı bir müdahale. Sol taraf Enes Keskin. Topu aldı. Alanyaspor iyi geliyor. Yani skoru kabullenmiyorlar. 58. dakika. Seken top. Trabzonspor savunmada beklendiği gibi hata yaptı. Makuta dışarı vurdu. Makuta'nın vuruşu. 61. dakika. Tribünlerde ışıltı var. Şok golü gelir mi? Sol tarafta Enes Keskin. Enes Keskin'i tanıdık artık. Burada bir penaltı beklentisi. Offside bayrağı kaldı. Pozisyon penaltı olabilir yalnız ya. Offside'miş zaten. Offside olmasa penaltı verilebilir mi? Bakalım. Kolay bırakmış kendini Enes. Genç Enes. Aa, çekme var ha. Var girebilirmiş ha offside olmasa. Enes sol tarafa döndü. Ümit'in ortası. Hacı vuramadı. Arka tarafta seken top. Hacer Jora'nın vuruşu yandan dışarı. Trabzonspor şu an kazanıyor ama zor kazanıyor arkadaşlar. Alanyaspor bu kadar pozisyon. Gerçi Galatasaray da vermişti bu kadar pozisyon Alanya'daki maçta. Arka tarafa gelen top Enes Keskin vurabilecek mi artık? Vurdu. Onu çıkarttı. Trabzonspor'u hayatta tuttu ona. Yine geliyor Alanyaspor. 73. dakika. Tribünlerde büyük bir uğultu. Maestro pasını verdi. Hacı sol ayağında vurdu. O nasıl bir vuruş? Babasını hatırlattı yani Hacı. Finish him dedi. Mükemmel bir gol. Bu nasıl bir vuruş? Ona elini dahi uzatamadı. Zınk. Bu neydi ya? Onu sadece seyredebildi. Yani Hacı'nın golü. Tahminlerimizden birisi yakaladık. Şimdi orta sahadan gelen bir hoca 42 Olayo. Penaltı beklentisi bakacağız. Bakacağız. Pozisyona bakılır. Yukarıdan müdahale var gibi geldi.
Yeterli değil arkadaşlar. Penaltının VAR'ın girebileceği bir pozisyon değil. Ümit biraz risk almış. Biraz risk almış ama hakemin kararı bence doğru burada. Evet. 83. dakika Trabzonspor oynamaya başladı. Zubkov ortasını açtı. Arkadaydı. Şimdi herkes top bekliyor. Herkes vuramıyor. Hücum faulü var gibi orada Bania'dan. Onuachu vuramadı. Vuruşu dışarı gitti. 94. dakika Trabzonspor son şansını kullanıyor. Mustafa Eskihellaç Sikanmış o. Danilo Sikan'ın vuruşu da dışarı gitti. Maç bitti. Trabzonspor daha ilk maçımızdan pişman etti bizi. Böyle giderse çok kısa sürer Trabzonspor reaksiyonlarımız. Daha ilk maçında puan kaybı gelmiş. Beklenmedik bir şey yaşamış. İçeride ya Trabzonspor'un kadrosunun derin olmadığı zaten bugün belli oldu arkadaşlar. Stoperler ikisi oynamıyor. Oynayan isimlere inanamıyorsunuz yani. Batagov yoktu. Savic yoktu. Okay falan stoper oynuyor. Kadro derinliği yok belli. Yarışta olamayacaklar ama şu dönemde yarıştayken değerlendirmek istedim. Maçlarına reaksiyon istedim. Ama güzel bir özet izledik. Uzaktan, çok uzaktan yani sadece gol izledik. Gol atar tahminimiz geldi. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. Olmadı arkadaşlar. Bu da sonradan değiştirdiğim bir tahminde. Karşılıklı gol var tahminimiz geldi. Üst olmadı. Bir olmadı. Beşler tahminimizden iki tanesi geliyor. Tepki puanını da yüksek vereceğim. Maç dengeli gitti. Son dakikaya kadar da Trabzonspor alabilirdi. Alanyaspor alabilirdi. Ve Trabzonspor'un puan kaybı şampiyonluk yarışında da değerli bir puan kaybı. O yüzden tepki puanını biraz yüksek vereceğim. 7 veriyorum. Fena bir maç değil. <clears throat> Birazdan dünyanın tarihin en sıkıcı maçını izleyeceğiz. Antalyaspor deplasmanında Beşiktaş. Yarıştan kopmuş bir Beşiktaş. Üf. O kadar sıkıcı bir maç geliyor birazdan. Trabzonspor, Alanyaspor. Arkadaşlar maçı 2-1 biteceğini düşünüyorduk. 1-1 bitti. Maç sonucunu bilemedik. Alt üst tahminimiz üst demiştik. Gelmedi. Karşılıklı gol var demiştik. Attı iki takım da gol. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Olmadı. Ve son olarak gol atması beklediğimiz isimlerden Hacı golü buldu. Trabzonspor golü de Onuachu'dan geldi. Arkadaşlar bu videoyu tamamlıyoruz. Birazdan hemen Beşiktaş maçına reaksiyon vereceğim. Onu da bu gece ayarlayıp editleyip yayınlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.